İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Ameliyatsız cilt gençleştirme uygulamalarından biri olan Fransız askısı hakkında merak edilenleri Doktor Nihat Dik'le konuşuyoruz. Fransız askısı nedir? Dilerseniz önce bununla başlayalım.
Fransız askı bir çeşit ameliyatsız yüz germe tekniğidir. 30 santimetrelik kırçıllı iplerle yapılır. Bunların başında birer tane guide dediğimiz kılavuz tel bulunmakta. Yaklaşık 15-20 dakika kadar kısa bir sürede 4-5 saatlik yapılan ameliyatın birebir aynı sonuçlarını ameliyatsız olarak elde ettiğimiz yeni bir teknolojik yöntem.
Peki hocam bu işlem ağrılı bir işlem midir?
Hayır, bu işlem lokal anestezik iğnelerle uyuşturularak yapılır ya da ameliyathanede sedasyon dediğimiz uyku halinde yapılır. Hasta herhangi şiddetli bir ağrı hissetmez ancak sonrasında 3 gün boyunca hafif bir gerilim tarzında baş ağrısı olabilir. Bunun için de ağrı kesici almak yeterlidir.
Peki kimlere uygulanabilir bu yöntem?
Yani yüzünde sarkma hisseden kadın, erkek herkese herhangi bir yaş sınırı olmaksızın uygulanabilir. Düşünün, yüzünüze işte radyo frekans yaptırıyorsunuz ya da fokus ultrason yaptırıyorsunuz ama bunların yetmediği kadar fazla sarkma varsa cildinizde ve ameliyat düşünüyorsanız ama ameliyattan da korkuyorsanız işte bu da devreye Fransız askısı girer. Ameliyat kadar etkili ancak diğer radyo frekans, fokus ultrason kadar da kısa bir zamanda uygulama süresi olarak etkili sonuçlar alınır.
Doktor Nihat Dik, Fransız askı uygulamasının ortalama 5 yıl kalıcılığı olduğunu belirtiyor.
Fransız askısının kalıcılığı 3 yılla 10 yıl arasında değişmekte. Ortalama 5 yıl kadar kalıcılığı var. Yani bir yüz germe ameliyatının kalıcılık süresi kadar hemen hemen.
Hocam peki Fransız askısı sonrası nelere dikkat edilmeli?
Fransız askısı sonrası bir gün istirahat etmek gerekir. Ertesi gün işiniz varsa işinize gidebilirsiniz. Ama verilen ağrı kesicilerinizi sabah akşam tok karnına içip akşam da 2-3 yastıkla uyumak yeterli.
Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.